Kozmosun Delisi'nden herkese merhaba. Yine Erangel haritasında yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Bol aksiyon dolu bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Ha, adam geliyor.
Hele hele. Yat bakayım Venom aşağı. <laughs> Venom adam havada vurdu lan paraşütle yere kadar. Venom. Adam geldi. Oğlum ya. Silahla oynamaktan nefret ediyorum ya. Silahım yok. Muro yardım lazım mı kanki?
Yok abi.
Diğer arkadaş da burada mı? 4 numara.
Ne bileyim abi.
Sadece kendi için oynuyor adam ya. Ne güzel valla. Sen bir bayıl. Bir dakika ya diyeceğim. Aa, Kozmos öldü mü diyeceğim ben. Bu arada o da burada, gelmeyin sakın. Açmışlar lan odayı. Aha. Kim açtı lan bu odayı?
2 hours later.
Karşılığında ne vereceksin?
Hayırlı olsun.
Oğlum orada niye atıyorsun? Manyak, orada niye attın?
Ya hem şey var, sandık var hem de fişek olacak.
Hayır, yanlış yerde attın ama. Kaçamazsın ki burada. Çatılarda bir yerin. Ya da dur ben şu gri çatıyı alayım ya.
Düşeriz ya bir yere.
Murat helikopteri uzağa koy ya, patlatmasınlar.
7 hours later.
Buggy sesi var, buggy. Buggy. Aa, buggy geldi 4 numara. Sağa doğru kaçıyor. Kaldırma kulesine geçti. Bak şurada şurada.
Watch out!
Kozmo buggy geldi, buggy loot'a.
Gördüm gördüm.
Marked a location.
Dön dön dön, adama doğru yiyorum ben. Hadi çıkacaksan çık be. Aha.
Ha,
Yeter lan yeter! Yeter!
pencerede.
Kanki bomba kıyafeti var zaten ya. Atmayın oraya. Çatıya atmayın. Aha çatıda.
Ha, başkası tutuyor.
Atla atla. Aldım ben onları.
Atlama atlama.
Atla gel gel.
2,000 years later.
Şöyle.
24 de var.
Var bende var. Aha arka geldi. Murat al, Murat'ı, Murat al. At, ya da beni at suya alayım onları. Murat al kanka. Aha adamlar orada. Bir dakika. Siz Murat'la havadan dalarsınız. Atilla öndeki före evinde, eğer biliyorsan före evinde.
I got supplies.
Zaten yanıma gelme. Kanka Murat al, Murat al.
Abi beni alın beni.
Atilla geriye doğru gel.
Aa,
Geriye doğru gel.
Murat sen git. Ben şuradan AVM ile vurayım.
ama ben vuramam tek başıma. <laughs>
Dur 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 dur. İn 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 in. Doğru söylüyorsun. Hadi.
RPG yok mu?
Var var var.
Şurada alttakini vur, altta altta Murat altta.
Watch out.
Altta bir de siste bir kişi var. Bayılın. Alttakini vurun. Altında altında ağacın orada. Sistekini de vur siste. Siste siste. Kayada bak. Sisteki kaya var ya kayada.
Biri ağacın arkasında.
Sisteki kaya. Tamam bir de ağacın altı. Evet evet tam altımızda.
Tam altında. Diğeri.
Ya orada değil abi, sarı
Diğeri solda değil.
O.
ağaçlarda, sarı ağaç.
Sana yön veriyorum, yön veriyorum.
Aşağıda aşağıda.
Sarı ağaçlar, sarı ağaçlar.
Sarı ağaçta.
Bak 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 bak.
Watch out.
Altta altında altında diyor orada. Tamam bitti galiba.
Abi siz nereye tarif
Ne var?
O muydu ya?
ediyorsunuz?
Bitti bitti. Ya sarı ağaçlarda desene Murat. Diğer çocuğun kartını alalım.
Oradaydı.
Süresi az. Diğer çocuğun kartını alalım Murat.
Ha, Murat kaçırıyor beni.
6x olan var mı ya? Benim 4x tepiyor ya.
Murat orada adamlar var yeşilde.
Aa kapıdalar. Tek bir çeksin. Tek bir çeksin.
Beni alsanız oğlum. Bizi niye almıyorsunuz?
Oo.
Vay anasını ya. Adamlar bizi bıraktı şimdi patlayacaklar.
Oo. Kozmos Show. Kozmos Show.
Devam et devam et.
Biz gidiyoruz. Tamam dönüyoruz.
Hadi Atilla.
Görev tamam.
Yeter bu kadar. Yeter bu kadar adrenalin.
<laughs>
Adrenalin.
Atilla hadi.
Görev tamamdır.
Atilla oyun bitti Atilla, oyun bitti oyun. Oyun bitti la, yürü la.
Hadi çabuk olun da bir adam daha koşuyordu.
Siz gelene kadar adamlara vurduk vurduk.
Bir adam daha koşuyordu çatıya doğru Murat.
Siz gelene kadar adam vurduk.
Devam et sen devam et.
Koşamaz ki. Koşarak çıkamaz oraya.
Koşarak gidiyordu, bizim gideceğimizi gördü.
Kullanabiliyorsan kullan, yoksa inelim.
O kızdır kesin.
Kasta kasta adam var ha.
Aa sağda sağda sağda. İlk binada.
Git üstüne git abi, çatı iki kişiler. Yat aşağı bakayım. Sen nereye kaçıyorsun? Kaçma lan.
<laughs>
Oğuz abi işine bak. Oğuz abi.
Murat yeşil binaya git, yeşil binaya.
Nerede kankileri nerede kankileri?
Bunlar sonra geliriz ya. Ha burada da biri var ama.
Nerede? Al sana bombe.
Aha.
Ceren dur lan dur dur. Beni indir beni kanka beni indir. Öldürme lan. Daha öldürme oğlum.
Yeşil binaya indir, yeşil binaya.
Ağzına tüküreyim ya.
Bunlara bir şey yok ya.
O yüzden zaten bir şey yapamadılar. <laughs>
Kim vuruyor la beni? Adamı var la burada. Adamı var oğlum, <laughs> adamı var.
Valla.
Ya senin yüzünden Ceren öldü ya. Ya Ceren bu ne yapıyor ya arkadaşın? Ben bilmiyor muyum seni öldürmeyi ya?
Ceren arkadaşına söyle bir daha boş yere sağa sola sıkmasın.
Kanka kule kullandı. Nerede kule var? Anasının iki hata burada var.
Şurada
Hacı hazine mi arıyorsun orada? Yürü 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 yürü. Yukarı yukarı Murat. Soldan yukarı Murat. Gelecekler arabayla önümüze.
enerjilerinizi fırlayın.
Yüksel biraz daha.
Dışarı çıkıyoruz. Şu an bu kadar yükseliyor.
Kastı. Çıkma çok. Bura olduğuna emin misin lan? Oğlum duman falan yok. Devam et devam et Murat. Ha burada tamam.
Aa var var var.
Tamam tamam tamam. Araba da orada hala oradalar.
Yeni kaldırdı zaten.
Bunlar gitti ya.
İleri uçmuştur bu ya.
Kanki git alana doğru uçmuştur o. Git sen alana doğru git. Adamı öldüreceğiz diye bok yoluna gideceğiz amına. Soldaki evler alanda mı hala? Yarısı alanda değil.
Aa, aşağıda gidiyorlar gidiyorlar. Aşağıda.
Ha, araba gördüm aynen.
Nerede?
Abi ne yapıyorsun? Atilla öldüreceğim bizi amına.
Helikopter vuruyor.
Helikopteri tamir edin. Olmaz, helikopteri tamir et.
Tamir kiti yok.
Ben tamir ediyorum, bir tane var. Ya o salaklar öldüremez ya.
Ha.
3, 2, 1. Ettim %80.
<laughs> Kobol atladı hemen.
Kitlenen öldü mü?
<laughs>
Kitlenen öldü mü lan?
Öldü.
Ha tepede ne var? Yok değil.
Bende bir tane var. Ama edemiyorum şu an.
Et Murat fulle şunu, ne olur olmaz.
Nasıl edeceğim?
Murat tamir et, kasıyor kasıyor kasıyor. Ne yapıyorsunuz?
Tamir ediyorum. Tamam bırak bana abi. Şimdi bırakabilirsin.
Git direkt Pochinki'ye, hiç uğraşma Murat, zaten oyun burada bitiyor. 3 kişiyi de alırız yani. Fury evine gitsene kanki alandaysa.
Aha.
Nereden geldiğini gören var
Sağda.
Adamlar sağda sağda sağdaki evde.
mı?
Sağdaki evdeler. Hangarın olduğu yerde.
Tam üstlerine git hadi. Üstlerine git, üstlerine.
Aha burada burada. Havuz altında.
Al sana bombe. Al sana bombe.
Güle güle.
Salak. Salak. Bitti mi lan bunlar?
Yok, bayıldı birisi.
Abi bundan sonra adam vurmuyor. Adam vurmayacak.
Helikopterin canı az gene ha. Bence bundan sonra yaya devam edelim. Yaya devam edelim beyler.
Yok kimse burada oğlum, hepsi
Adam burada.
Adam var adam.
ölmüş.
Adam yandaki evde adam var.
Burada burada. Burada yanımda yanımda. Burada yardım edin bak öleceğim şimdi.
Bir dakika, yukarıya bomba, sis bombası.